Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Eng Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Pentel P205 Limitli serisinin incelemesini yapacağız. Web sitemiz engkalem.com üzerinden Pentel'in yeni çıkarmış olduğu limitli seriyi inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte bu limitli seriye yakından bakalım. Pentel P200 serisini daha evvelki videolarımızda incelemiştik. Bu seri bildiğiniz gibi Pentel'in artık klasikleşmiş serisi PG5 serisiyle benzer yanları bulunan ve Pentel'in sükse yapmış olduğu bir seri P205 serisi. Şöyle elde duruşu, hafifliği, ergonomisi, işte sağlam plastiği ile ön plana çıkan ve uygun fiyatlı alınabilecek bir kalem. Hem de kaliteli bir kalem. Şöyle dört rengi de gösterdikten sonra şöyle tek tek bir gösterelim. Bu mavi rengi. Bu limitli serisi olmasının nedeni sadece 05 olarak üretilmesi ve şuradaki yazıların biraz farklılığı. İşte gövde materyalinin malzemesi artık yüzeyi biraz daha mat dokulu ve renkleri çok daha farklı bir yapıya sahip. Şöyle bir mekanik uçlu kalem. Şöyle kenara bırakalım. Bu violet rengi, mor rengi olarak da algılayabilirsiniz ama farklı bir renk yapısı var. Şöyle. Kalemi daha evvel kullananlar mutlaka olmuştur. P205 serisi bu. Bu da green rengi. Şöyle göstereyim. Bu da siyah rengi. Siyah ama sanki biraz daha parlak siyahtan ziyade böyle mat dokulu bir siyah gibi. Farklı bir yapıya sahip. Metal bir kapak, işte ortalama standartın üzerinde bir uzun bir silgi. Şuradaki borusu plastik ama mekanizması işte sağlam pirinçten bir mekanizma. Sağlam bir pentel klipsi. Klips hemen hemen bütün pentel kalemlerinde böyle. Yani P200 serisinde sağlam rigid bir klipsle geliyor. Ergonomik olarak çok çok mükemmel bir kalem. Soru çözmek, işte günlük yazı kullanımında, işte teknik çizimlerle bu kalemi tercih edebilirsiniz. Metal uç konisi var. Şuradaki uç iğnesi sabit ve 4 mm uzunluğunda. Yaklaşık olarak kalemde 9 gram bir ağırlığa sahip. Bu da kalemi oldukça hafif, elinizde sanki kurşun kalemden de hafif bir kalem tutuyormuşçasına yazı yazarken, işte soru çözerken size çok güzel bir ergonomi sunuyor. Hem de kullanım rahatlığı sunuyor. Yani öğrencilerin tercih edebileceği, yani yetişkinler de tabii bu tarz kalemleri tercih ediyor ama hani öğrenci için tercih edebilecek güzel ve kaliteli şık kalemlerden bir tanesi P205 serisi. Şöyle dört rengi de yan yana koyalım ve tekrar görmenizi istiyorum.
Şöyle 4 renk de burada. Mavi, green, siyah ve violet rengi. Bunlar Pentel'in ülkemize yani 2021 yılının Ağustos ayında sonlarında diyelim ulaşmış serileri. Uzun zamandır bunlar vardı ama işte ülkemize gelmiyordu. Bu şekilde bir limitli seri. Tek tek gösterelim yine isterseniz. Hem farkı şöyle tekrar göstermiş olduk. Böyle bir mekanik uçlu kalem. Keyifli de bir kalem. Mekanizması oldukça kaliteli. Yani her basımda size optimum uç beslemesi sağlıyor. Ya bu da istemsiz kırılmaları önler nitelikte bir yapıya sahip. Mekanizması nasıl diyeyim size, sıkı ve rigid bir mekanizma. Yani şöyle bastırırken uç içine girerken onu hissedebiliyorsunuz. Bu limitli seri sadece 0,5 mm olarak üretildi. Yani 0,7'sini 0,9'unu bulmanız imkansız. Yani nasıl yapabilirsiniz? İç mekanizmasını normal P200'den söküp işte kasayı bu tarz kullanabilirsiniz. Eğer 0,7'den başka kalem kullanamıyorsanız veya 0,5'ten bu şekilde bir tercih yapmak mümkün. Onun dışında sadece 0,5 olarak üretilen bir seri bu. Kendine has özel bir kutusu yok. Daha evvelki videolarımızda da belirtmiştim. Pentel'in tüm kalemlerini bu şekilde, yani kutusu olmayan kalemlerini bu şekilde bir karton kutuyla gönderiyoruz. Pentel tasarımı olan ve Pentel Japon yazılım. Böyle bir şeye sahip. Web sitemizden tüm çeşitlerini inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Pentel Einstein uçları da merak edenler için web sitemizde mekanik uçlu kalem bölümünden bakmanız mümkün. Bu videoyu çok uzun sürmesini istemediğim için çok fazla diğer uç ve diğer şeylere girmek istemedik. Genel olarak kalemleri anlatmak istedik. Kalemi zaten bilenler vardı. Hani uzun yıllardır üretilmekte olan bir kalem. Ama bu da limitli serisi. Yani renkleri biraz daha farklı diğerlerine göre. Dokusu falan biraz daha böyle mat yüzeyli, soft bir şey yapmışlar. Yani materyal mi artık o plastiğin ya da renkle alakalı bir durum bilmiyorum. Normal P205'lere göre biraz daha mat bir yapıya sahip gövde yüzeyi. Güzel, keyifli bir mekanik uçlu kalem. Oldukça da kaliteli. Web sitemizden inceleyebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.